Üst benlik öğrenmek istediğinizi rüya öncesi soruyoruz ve uykuya dalıyoruz. Öğrenmek istediğiniz şey nedir? Bunu e, farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Bir kitaba sorar, öğrenmek istediğiniz şeyi kitaba sorar, açarsınız ve bakarsınız. Ya da e, not alabilirsiniz. E, uyandığınızda yanınızda bir defterin de olmasında fayda var. Evet. Hemen uygulamaya geçelim. Şelale hayal edin. Üstünü, bu şelalenin üstünüze aktığını hayal edin. Altın top etrafınızda döndüğünü hayal edin. Üst benliğinize üç kez ne öğrenmek istediğinizi sorun ve gece yatın. Rüyada cevaba bakın. Unutmayın, yanınızda bir e, kağıt ya da defter olsun. Uyandığınızda bunu yazasınız, unutmayasınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.